Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Üçüncü videomuzda devam ediyoruz elbiseli kuzumuza. Evet, ayakkabısı ve bacağını ördüm bir tanesini. Birlikte de bir tanesini örmeye başlayalım. Açık maviyle kenarını yaptım arkadaşlar. Şimdi koyu maviyle bu kısmına başlayalım. Sihirli halka ve içine 8 tane sık iğne. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. İyice kapatalım. İyice kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. İyice sıkıştırın. Boşluk kalmasın. Çünkü ayağımızın tam altı düzgün olması gerekiyor. Ve ilmek belirleyicimizi takalım. İkinci sıramıza geçtik. Her deliğe çift sık iğne olarak devam ediyoruz. Birinciye bir, aynı deliğin içine tekrar bir tane daha 2, yanındakine 3, aynı deliğe tekrar bir tane daha 4. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz ve sıra sonunda toplamda 16 tane ilmeğimiz olacak. Üçüncü sıramızdayız. Bir sık iğne, ikincisine arttırma yapıyoruz. 4 tane sık iğne, 1 2 3 4. 4 tane sık iğnenin her birine çift yapıyoruz arkadaşlar. 1, birinci, 2, ikinci, 3, üçüncü, 4, dördüncü. Her birine çift yaptım. 4 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4. Bir tane arttırma yapıyoruz. Ve bir tane yine sık iğne.
Bu şekilde 3. sıramızda tamamlamış olduk ve toplamda 22 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi 3 sıra arkadaşlar, 3 sıra 4, 5, 6. sıraya kadar 3 sıra herhangi bir işlem yapmadan düz bir şekilde sıra sonuna kadar düz bir şekilde arkadaşlar örüyoruz. 3 sırayı örüp ve gelelim. Evet, sıramızı tamamladık. 7. sıradayız. 7 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 4 defa bu sefer de arkadaşlar eksiltme yapıyoruz. 4 defa. 1, aynı anda bakın 2 tane. 2, 3 ve 4. Geriye kalan 7 tane sık iğnemizi düz bir şekilde örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Toplam 18 tane ilmeğimiz var. 18 taneyi düz bir şekilde bu sırayı tamamlayalım. 9. sıramıza geçtik. 5 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 4 defa yine eksiltme yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4 tane eksiltmemizi yaptık. Geriye kalan 5 tane sık iğnemizi düz bir şekilde örüyoruz. 2, 3, 4 ve 5.
Sıramızı tamamladık. Bu sıramızda toplam 14 tane ilmeğimiz var. 10. sıradayız. 6 tane sık iğne örüyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. Bir tane eksiltme yapıyorum ve yine 6 tane sık iğne örüyorum. Sıra sonuna kadar. Ve sıra sonunda toplamda 13 tane ilmeğimiz var. Bundan sonra 6 tane daha örüyoruz bir eksiltmeden sonra. Şimdi arkadaşlar hiçbir işlem yapmadan 4 sıra düz örüyoruz. 13 tane ilmeğimiz vardı. 4 sırayı hiçbir işlem yapmadan 4 sırayı düz bir şekilde örüyoruz ve sonrasında beyaz rengimize döneceğiz arkadaşlar. Evet, biraz içini dolduruyorum arkadaşlar. Çünkü şu ayak kısmının ucunu özellikle dolduracağım ki düzgün olsun diye. Evet, son ilmekte renk değiştirme yapıyorum arkadaşlar. Sıramın son ilmeğinde beyaz ipime geçiyorum. Bir tane buraya sık iğne yaparak burayı sabitliyorum. Şimdi sürekli arkadaki ilmekleri öreceğiz arkadaşlar. Bir tek, bir azaltı 4 defa yapıyoruz. Arkadakilerle yalnız. Bir tek arkadaki ilmekten aldım. Bir azalt, yine arkadan 2 tane ilmeği aldım. Azaltma yaptım. Yine bir tek. Şu mavi ipim işim bitti, kesiyorum. Bir azaltma yapıyorum yine. Yine bir tek, bir azaltma, bir tek ve son azaltma. Geriye bir tane ilmeğimiz kaldı. Onu da tek örüyorum ve ilmek belirleyicimi buraya takıyorum.
Şimdi arkadaşlar 13 sıra beyaz ipimizde 13 sıra düz bir şekilde herhangi bir işlem yapmadan düz bir şekilde 9 tane ilmeğimiz kaldı. 13 sırayı düz bir şekilde örelim ve gelelim. Evet, sıramı tamamladım. Yavaş yavaş doldurdum içini arkadaşlar buraya kadar. Hatta bir parça daha koyuyorum. Evet, son yere kadar doldurdum. İki bacağımı kontrol ettim. Kontrol yaptım. Sırası doğru mu diye. Ve şimdi ilmek belirleyicimi çıkartıyorum. Şu yana gelecek şekilde bir iki tane, sanıyorum benim iki tane gerekiyor. Sizin nasıl bilmiyorum ama yana getiriyorum. Ki katlayacağız arkadaşlar. Kapatma işlemi yapacağız. Bakın bu şekilde yan tarafa getirdim. Ve önden ve arkadan alarak kapatma işlemi yapıyorum. 4 tane ilmek oldu. Ve son kontrolümü yapıyorum. Bacaklarımızın biri küçük biri büyük olmasın diye aynı bacak. Uzun ip bırakıyorum dikmek için. Şimdi bacağımızın detaylarını yapalım arkadaşlar. Önce beyaz ip takalım iğnemize. Şunu yapalım. Şöyle yakından göstereyim bakın arkadaşlar. Şöyle durdurup da bundan da örnek alabilirsiniz. İki ayağımızın da aynı yerlerden olmasına dikkat edelim. Şöyle 1, 2, 3, 3 ve 4.'den başladım. Onun hemen bir altına geçtim. Hemen bir altından yine bir altına daha geçtim. Ve son sıradan başladığım yere doğru döndüm. İki ipi bağlayıp kopartıyorum. Düzeltelim. Sıkışıyor çünkü.
Evet, bakın. Şimdi birbirine uyumlu mu diye kontrol edeceğim. Siz de bir bakın. Tamamlayalım, kopartalım. Evet, şimdi daha önceki açık mavimle başlıyorum. Ayakkabı kenarları için. Başladığımız yer vardı arkadaşlar, bakın. Yani bitirdiğimiz ve ön halkaları kalmıştı. Arkaları örmüştük. Oradan başlıyorum. Bu tarafa doğru arkadaşlar. Bakıyorum. Hayır. Diğer tarafa doğru örmüştüm ben. Evet, diğer ayağı bu tarafa doğru örmüştüm. Bu şekilde bu tarafa doğru örerek bu öndeki halkaları gidiyorum. Tek sıra halinde örerek bitiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, bakın. Sonra buraya geliyoruz, birleştiriyoruz ve ipi yine araya alarak yok ediyoruz. Şimdi de beyaz ipimizle gövdemize başlıyoruz. Sihirli halka içine 8 tane sık iğne. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. İyice sıkıştıralım. İlmek belirleyicimizi takalım. İkinci sıramıza geçtik. Evet, şu ipi bağlıyoruz ve kopartıyoruz arkadaşlar, ya da benim gibi arasına tekrar örebilirsiniz de. Şimdi her deliğimize çift sık iğne yapıyoruz. Birinciye bir, aynı deliğin içine bir tane daha. Bu şekilde devam ederek 16 tane ilmeğimiz olacak sıra sonunda arkadaşlar. Her deliğe çift sık iğne yapıyoruz. Üçüncü sıradayız. Evet. Bir tek, ikinci deliğimiz çift sık iğne. Bir tek bir çift olarak devam ediyoruz. Sıra sonunda toplamda 24 adet sık iğnemiz olacak. Dördüncü sıradayız.
Bir tek, iki tek, üçüncüyü çift sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar 2 tek bir çift olarak devam ediyoruz ve sıra sonunda toplamda 32 tane ilmeğimiz olacak. Sıramı tamamladım. 5. sıradayız. 3 tane tek örüyoruz. 1 tek, 2 tek, 3 tek ve bir çift yapıyoruz. 3 tek bir çift olarak devam ediyoruz. Toplamda 40 tane ilmeğimiz olacak sıra sonunda. Evet, şimdi arkadaşlar 6, 7, 8, 9 yani toplamda 4 sırayı 40 ilmeğimiz var. 4 sıra örüyoruz ve geliyoruz. Tamamlayalım 4 sıra. Sıramı tamamladım. 9 sıramız bitti. 10. sıradayız. 6 sık iğne, bir azalt yapıyoruz. 1 1 2 3 4 5 6. Bir tane eksiltmeye başladık arkadaşlar. Eksiltme yapıyoruz. Sıra sonuna kadar 6 sık iğne, bir azaltma, toplamda 35 tane ilmeğimiz kalacak. 11 ve 12. sıraları düz bir şekilde 2 sıra 35 ilmeğimiz var. 2 sıra düz bir şekilde örelim ve gelelim. 13. sıraya geçtik. 1 tek, 2 tek, 3 tek, 4 tek, 5 tek ve 6 ile 7'yi aynı anda azaltma yapıyoruz. 5 tek, bir tane eksiltme ile devam ediyoruz. Toplamda 30 tane ilmeğimiz olacak sıra sonunda. 14 ile 15. sıralarımızı 30 ilmeğimiz var. 2 sıra düz bir şekilde örüyoruz ve geliyoruz. 2 sıra 30 ilmek. 16. sıradayız. 1 tek, 2 tek, 3 tek, 4 tek, bir tane azaltma yapıyoruz. 4 tek bir azaltma olarak devam ediyoruz. Toplamda 25 tane sık iğnemiz olacak sıra sonunda. 4 tek bir azaltma 25 tane sık iğnemiz kalacak.
17 ve 18. sıraları 2 sıra düz bir şekilde 25 tane ilmeğimiz var. Düz bir şekilde örelim ve gelelim. Evet, son sıradayız arkadaşlar. İsteyenler için doldurabilir ama ben bu son sırayı da ördükten sonra dolduracağım. Şimdi arkadaki şu ilmekleri kullanarak devam ediyoruz. Son sıramız bir tek, yine arkadan 2 tek, yine arkadan 3 tek ve bir azaltma. Aynı şekilde arkadakileri kullanarak 3 tek bir eksiltme yaparak devam ediyoruz ve toplamda 20 tane sık iğnemiz kalacak. Bundan sonra içini dolduruyoruz ve dikmek için uzun bir ip bırakarak kesiyoruz arkadaşlar. Ve gövdemizi de tamamlamış olduk. Gövdemizi doldurdum arkadaşlar. İğne taktım. Sonra küçük bir gövde oldu. Zaten küçük biliyorsunuz. 22 santim miydi? Evet, 22 santim olacak. İğnemi taktım. Şimdi başımızı dikelim. Gövde ile birleştirme yapalım arkadaşlar. Şöyle ikisini de arkaya denk geldiği için ikisini de aynı yerden başlıyorum ki görüntü olarak da şey olmasın diye. Evet. Şimdi bir alttan bakın. Hatta şöyle tutarsam sanki daha rahat ederim. Küçük olduğu için parçalarımız. Şöyle. Dikkat edelim, elyaflar gelmesin. Bir tane yine alttan. Herhangi bir şey yok ya arkadaşlar, kollarımız ayaklarımız yok. Her yeri eşit olduğu için daha rahat dikeceğiz. Diğerlerinde kollarımız ve ayaklarımız bütün olduğu zaman ayaklar dikerken kafaya dikkat etmek gerekiyor ki kafamız yamuk olmasın diye. Şu anda öyle bir sıkıntımız yok. Rahat rahat dikebiliriz. Ama sadece dikkat etmemiz gereken her örgümüze, yani her deliğe bir tane denk gelecek şekildeki sonunda fazlalık çıkmasın. Bakın şöyle içe doğru alıyorum sürekli. Düzgün olsun diye dikişi. Yavaş dikelim fakat düzgün dikelim. Sıktıralım, açılıyor çünkü sallanıyor elimizde boyun. Sıktıra sıktıra. Elyafları da bir elimle ittiriyorum arkadaşlar.
Bu şekilde sonuna kadar ilerleyeceğiz. Sonunda biraz şöyle şu kadar falan bir boşluk bırakacağız arkadaşlar. Ve oradan tekrar elyaf takviye edeceğiz. Boyunu sıkıca dolduracağız. Ondan sonra geri kalan boynumuzu da dikeceğiz tekrar. Şimdi o şuraya kadar bir tamamlayalım. Şöyle. Bu şekilde dikelim. Evet, bakın arkadaşlar, bu kadar boşluk bıraktım. Elyafla şimdi dolduruyorum bu kısmı da. Boynumuzun daha sabit ve dik kalması için, sallanmaması için. Bakın şu anda boş. Bu kısmı iyice dolduruyorum tekrar. Evet, doldurdum. Şimdi yine dikkatli bir şekilde elyafları dikkat ederek burayı da kapatıyorum komple arkadaşlar. Evet, elyaflardan biraz daha zorlandı işimiz. Yavaş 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 bu kısmı kapatalım. Bakın. Böyle bitti. Evet arkadaşlar, bacakları dikecektik. Fakat bir şey fark ettim. Şu kısmı ben yanlış yapmışım. Sökmesi çok kolay arkadaşlar, göstereceğim size de. Yanlış olmuş. Yani bu tarafa değil diğer tarafı kapatacakmıştık. Şimdi dikeceğim zaman onun fark ettim. Hemen şuradan ucunu çıkartıyoruz. Bir iğneyle. Biliyorsunuz sadece arasından geçirip bırakmıştık. Benim gibi yapan arkadaşlarım varsa. Evet, hemen arasından iğneyi de çektim, çıkarttım şöyle arkadaşlar, bakın. Çok kolay, gördüğünüz gibi sökülüyor sonrasında. Evet. Söktüm. Burada iki tane fazla örmüştük. Onu da söktüm arkadaşlar, iki taneyi. Evet. Söktük. Şöyle arkadaşlar, şu ayağın tam böyle ortasına şu şekilde, şu ayakta aynı anda ortada olması gerekiyor. Ben tam tersi yapmıştım çünkü bakmamışım dikkatlice. Şimdi dikeceğim zaman fark ettim. Şu kısım tam ortada gelecek şekilde. Eğer şeyse sökebilirsiniz, birkaç tane denk gelmiyorsa şurası. Şu şekilde hemen kıyılama geri yapıyorum. Kapatma işlemine devam ediyorum.
Dikme işlemine geçeceğiz şimdi. Allah'tan kolay yerdi. Sökmesi de kolay, tekrar örmesi de kolay. Bakın şöyle. Evet, ayaklarımı ayarladım. Bir tanesini diktim. Bir tanesini de beraber dikelim arkadaşlar. Şöyle sabitleyeyim. Bakın bu şekilde ayağım bir tanesini diktim. İsterseniz burayı tam da sabitleyebilirsiniz ama ben sabitlemedim çünkü oturabiliyor. Böyle yaptığımız zaman oturabiliyor arkadaşlar. Şimdi göz kararı yanlara ayarladım. Herhangi bir sayımız yok, vermemiş. Kendimce şu yana doğru ayarladım. Şu kısmından da size kaçıncı sıra olduğunu söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. sıraya diktim arkadaşlar. 8. sıra ve aynı sıraya hem de kontrolümü yapmış oluyorum. Bakın aynı sıraya da diğer bacağımı getirdim yine yan tarafa. Yan tarafta aynı yerde. 8. sırada ilmeğimi alarak başlıyorum. Evet, 3 tane iğneyi de sıkıca tutturdum. Yerim belli olsun diye. Evet, buradan da alarak bu şekilde yavaş yavaş bir de alttan sabitliyorum. Evet, aradan elyaf geldi. Sıramı kaçırmamak için tekrar kontrolümü yaptım. Bir sıra yukarıya kaymışım arkadaşlar. Düzeltiyorum. Evet, iyi bakmak gerekiyor. Çünkü bir sıra aşağıda olursa çirkin bir görüntü olur. Düzelttim şöyle sıramı. Tekrar şuradan. Tekrar köşeden alıyorum sabitlemek için. Köşeyi de bu taraftan sabitliyorum.
Artık iğnelerimizi çıkartabiliriz. Bakın arka tarafta iplerimi çıkarttım. İkisini yan yana getireceğim ve ikisini birden bağlayacağım aynı şeyde. İçeriye yok edeceğim arkadaşlar. Ayaklarımızı diktim. Bu şekilde. İkisi de düzgün bakacak şekilde iğnem olduğu için. İsterseniz şuradan sabitleyebilirsiniz bu ayağı buraya. Ben sabitleme yapmadım çünkü şu şekilde bakın oturabiliyor. Arkasına bir destek koyabilirsek oturabiliyor bu şekilde arkadaşlar. Şimdi güzel de bir elbisemizi, bir dahaki videomuzda da elbiselerimizi öreceğiz ve kollarımızı sabitleyeceğiz. O zaman daha da güzel olacak. Geri elbisemiz ve kolları dikmemiz kaldı arkadaşlar. Düğmemi ayarlamadım. Sizler de düğme ayarlamadıysanız düğme elbisemiz için düğme. Yine çok tatlı oldu ya. Elbisesi olmadığı halde bakın çok şeker bir şey oldu. Böyle. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.